Ben, mobilyacıyım. Çocuktan beri mobilyacılık yapıyorum. Sevdiğimiz de bir meslek. Adile tehlikeli yanlarımız da oluyordu. Ee, bir yıl öncesi freze makinesine kaptırdım. Model açtığımız bir makineydi. Ee, parça elimin altından fırladı. O şekilde kaptırdım. Daha, ee, dört ameliyat geçirdim. Yalnız e, yani istediğimiz sonuçları alamıyorduk. Parmaklarım gidiyordu. Ee, eksiklikler olmaya başladı. Tutmayanlar oldu. Becekeriye Hocamı önerdiler burayı yani Konya'da e, Türkiye'de birinci sırada ortalamanın parmak naklinde e, burayı önerdiler buraya geldim ayağımın ikinci e, parmağını aldık buraya nakil yaptık ama sonuçta gerçekten de e, şöyle bir şey düşünüyoruz el deyip geçiyoruz yani bu şekilde de olsa olur yani hayatı ben bu şekilde alışırım diyoruz ama değil yani kalp gibi bir şeydir Elde de bizim dediğimiz tabirimiz kalp gibi, böbrek gibi. Bu şekilde. Gerçekten de çok e, kayıp olan bir şey. Ya. Hayatımızdaki bütün önemi parmaklar taşıyor. Evet. Nasıl şimdi kullanabiliyoruz? <laughs> Tabii ki. Ee, şu an kullanabiliyorum. Bir şey tutup e, bütün ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Tamam. Ortalama. Hı hı, yani eskisi gibi olmayabiliyor halde. Ama bütün ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Bu da bir, çok büyük bir... Ya, mucize büyük bir, bir şeydi. Şimdi ikinci parmağımı nakil yaptıracağım. Onu da ayağından Onu da ayağından alacağım. Hastamız Ömer Türkan'a yapılan bu ameliyat aslında Türkiye'nin başka yerlerinde de yapılmakla birlikte çok nadir yapılan bir ameliyat. Ameliyat çok özellikle, özellikle hastaların ellerinde birinci parmak ve ikinci parmak kayıpları çok önemli. Birinci ve ikinci parmak kayıplarında bir şey tutma ve kavrama fonksiyonlarımız istediğimiz gibi olmuyor. Dikkat ederseniz bir şey tutar kavrarken genellikle baş parmağımız en önemlisi. Diğer dört parmağın karşısına geliyor ve tutuyor, kavrıyor. Ee, Ömer'in de böyle bir problemi vardı. Ee, yaralanma nedeniyle baş parmağını kaybetmişti. Ee, bu kalan baş parmak dokusu bir şey kavramaya tutmaya yaramayacak kadar az miktardaydı geride ve çok küçük bir şekilde. Ömer bize daha önce aldığı tedavilerden bahsetti. Bunlarda tabi istenilen bir sonuç anlamamıştı. Biz de kendisine ayaktan ele parmak nakli diye tarif edebileceğimiz bir tedavi yöntemi önerdik. Arkadaşlarımız Doktor Osman Bey, Doktor Nebil Bey, Doktor Mehtap Hanım ve bu hastamıza özellikle anestezisini veren Doktor İnce Hanım ile beraber bu ameliyatı gerçekleştirdik. Ameliyatta e, ayaktan o parmak atar damarıyla, toplar damarıyla ve siniriyle birlikte kaldırıldı, taşındı, zarar vermeden onlara. Elde onlara karşılık gelen atar damar, toplar damar ve sinir dokuları bulundu. Mikroskop altında hassas bir şekilde bunlar ucuca e, dikildi. Tabi e, bu damarların genişliği çok az, 1 ila 1,5 mm çapında bir damar. E, çıplak gözle değerlendirmek ve bu ameliyatı yapmak mümkün değil. Kemik tespiti de yapıldı Ömer'de, kemiklerin kaynaması da gerekiyordu. Şu an ameliyatın üzerinden 2 ay kadar bir süre geçti. Bu kemik hattında kaynama tamamen gerçekleşti. Hastamızın tabi sigara içmiyor olması bizim için bir avantajdı çünkü sigara içen hastalarda bu damar nakillerinde damarların kolayca tıkanması görülebiliyor. Bu bizim için ciddi bir dezavantaj. Ömer'in bundan sonraki sürecinde artık fizik tedavi kısmı var. Fizik tedaviyle elini kullanmaya çalışacak. Artık tutma ve kavrama fonksiyonları daha iyi, daha rahat. Dolayısıyla sonrası için hastaların bazen endişeleri oluyor. Ondan bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle ayakta parmağın alınan bölgesinde bir olumsuzluk oluyor mu diye endişe ediyorlar. Ömer'in yürümesinde, hareketlerinde hiçbir problem olmadı. Çünkü aldığımız yerde hastanın yürüme fonksiyonlarına bir zarar vermiyoruz. Ayaktan bir parmağın kaybı gözle görülür bir şey değil zaten. Çorabın altında kalıyor. Oradan aldığımız bir parmakla ele daha fazla fonksiyon sağlamış oluyoruz. Baş parmağımız el fonksiyonları içerisinde yüzde 40 fonksiyona sahip. Dolayısıyla bir baş parmağını kaybedince el fonksiyonlarının neredeyse yarısını kaybetmiş oluyor. O nedenle bu nakil çok anlamlı. El fonksiyonlarının yarısını geriye vermiş oluyoruz. Ömer için bu birinci aşamayı atlattık. Ömer'in işaret parmağında da kaybı var. Önümüzdeki günlerde işaret parmağına da yine parmak nakli yapacağız ve böylece Ömer her iki ayağından gelmiş iki parmağını el parmağı gibi kullanacak ve gündelik işlerine devam ediyor olacak. Hissetmeye başladı değil mi hocam yavaş yavaş? Tabi Tabii damar çalışıyor ancak hissetmesi biraz zaman alıyor. Çünkü sinir iyileşmesi günde 1 milimetre olarak ilerliyor. 3-4 ayın sonunda his de geriye gelecek. ve Dolayısıyla hissi de olan, dokunduğu zaman fark edebileceği, hissedebileceği bir parmağı olmuş olacak. Arkadaşlarımız çok özenle çalıştılar, emek verdiler. Hastanın tabii narkozu da çok önemli, uzun süren bir ameliyat. Fizik tedavisi çok önemli. Fizik tedavi kliniğimiz bu anlamda destek oldu. Ama bunlardan daha ötesi, daha önemlisi Ömer'in bu konuda motivasyonu, isteği, azmi. Hastanın motivasyonu bize de ayrı bir motivasyon verdi ve o motivasyonla bugün gördüğümüz bu güzel neticeyi elde etmiş olduk.